Trade alma bu arada şey. Diyelim ki ben öldüm, arkamdan adamı öldüreceğim. Bu trade alma.
Tamam.
Biz ne yangınlar gör. Bunlar niye azgın değil? Bak sağ, sağıma bak, sol, sola bakacağım. Boş.
Boş.
Şu tarafa bir bakayım. Burada boş. Cypher yok değil mi lan?
Solda olabilir. Boş.
Ananın. Kur bombayı kur, nereye gidiyorsun?
Sus lan sus. Cahil köpek. At taretleri. Çözüyor. yirmi altı vurdum. Omen şeyin içinde, bombanın içinde. Nerede?
Gidiyor kanka.
<laughs> Kaçamadı salak.
Ya öyle de yine de daha fazla yemesi gerekiyordu.
Sage heal. Sage.
Yapacak bir şey yok.
Sage.
Oh, smoke geldi.
Burada burada burada.
Sage can basar.
Var, var, var.
Arkandayım. Arkandayım Sage. Sage ses duymuyor musun kanka?
İbo şu adama can bas artık Allah aşkına. Sage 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 kudurdu ya.
Bastım, bastım. Sus, sus.
Allah Allah.
Dönsek mi ya? Üç kişiler zaten.
Dön ya dön.
Onur şeye bastım. Yanındaki adamın canı az bastım.
O zaman adama de ki kanka benim canım yok de adama.
Duymadım oğlum ben bir şey. Duysam mutele geç ya.
Sage kanka.
Sage siksin seni.
Birisi de midde midde.
Abi bomba içeride, inanılmaz ya.
<laughs> İyi bari.
Ya ben muhteşemim. Yalnız ilk kill'imi aldım. <laughs> Alacağım.
Oh. Ne vardı lan elinde onun?
Bilmiyorum. Ghost varmış. Bizim bizimki attı, farkında mısın bunu?
Al şunu.
Geldi ses var.
Oy içeride de var.
Bombayı kurman lazım.
Yakınımda pencere var.
Omen ne yapıyor?
Omuz salak.
Adam sana koşarken saklandı lan.
Ya işte. Ben kuruyorum. Neyse.
İki, iki taraftan yedin Onur.
Bakın çok basit. Girdik ya içeriye. Rushlamanıza gerek yok. Sağa sola atın skilllerinizi, kurun bombayı, oturup bekleyin sadece. Gerçekten çok zor değil.
Şeyi çalsana kanka silah.
Abilerin abisidir baba. Killa Hakan.
Onur.
Korusana beni. Koyuyorum flash'ı.
Koy koy koy. Fight bende değil miydi abi?
Kurabilecekken neden kurmuyoruz?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Çok iyi değil ama yapayım. Abi gördünüz mü?
Helal lan İbo. Bir şarjörü boşalttın valla.
Anlıyorum kolum tutmuyor.
Ya.
Allah'tan mermiler parayla satın alınmıyor.
Ejderhaya.
Ya ya, ya siktir git.
Sen onu ver. At.
Hayır.
Bak ya.
Oğlum sen böyle bir şey birisin işte ya. Sen böyle bir şerefsizsin amına koyayım.
Oğlum dur ya. Amguard, Amguard yapıyorum şurada. Onur uzun var.
Ya bomba niye bende amına koyayım?
Bir tane şey var. Ee, Reyna az. Canı az.
Mid gelmiş mid mid.
Ya raydik.
Short var. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, kaç kaç.
Onur karşısındaydı.
Ya da vur sen bilirsin. Ben niye şeyden konuşuyorum ya?
Ne görecekler?
Lambanın.
Fake. Fake atsana kanka.
Ya adam headshot, headshot makinası ya.
Kanka sakin ol, rahat ol sen, rahat ol, ben de rahat ol.
Keşke kursaydın ya, fazla para gelirdi.
Bir derin nefes alın.
Yeni adama silah at kanka. Altı bin şeyim var.
Tamam kanka ben görebiliyorum. Sen rahat olsana.
Kanka almıyorsun. Rahat ol alakası yok.
Kanka rahat ol. Bak aldım sonuçta değil mi? Sus. Kapalı bura. Hazreti Tilt. Kız bırak.
Bıraktılar harbi.
Gir gir gir. Amına koyayım.
Gözlerini kapatalım.
Sen sigara içiyor musun?
Ben mi?
Aynen.
Evet.
Tüh, Allah kahretmesin.
Neden?
Ne- Yani öksürüyorsun ya. Acaba ondan mı diye düşündüm.
Öksürdüm mü?
Arkadaşın kendisi de içiyor. Yo, öksürmedim bu arada.
Ben de içiyorum. <laughs>
Hı. Tütün içiyorum.
Abi bunların kafalarına gerçekten yazık ya. Vallahi bak nasıl söylüyorlar.
Ben de tütün içiyorum.
Tamam beyler ve hanımlar diyeyim. Tütün muhabbetini round'dan sonra yapsak. Sizin tütün muhabbetinizin... Tamam güzel, sıkıntı yok. Öldürdüm adamı.
Tertemiz.
Bravo. Helal. Tamam şimdi tütün muhabbeti yapabilirsiniz. Yapın bakayım. Ne tarz tütünler kullanıyorsunuz?
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Rica size.
Ben içmediğim için bilmiyorum. Çileklisi var mı onların?
Bu, bu arada harbi sevmiyor, nefret ediyor bu sigaradan.
Benim kopya silah.
Ben dümdüz Yeşilaycıyım yani, net Yeşilaycıyım.
Hmm.
Abi Yeşilay beni görse yemin ediyorum gel kardeşim pazartesi başla der. İçki yok, sigara yok.
Ben de bırakmak istiyorum.
Valla içki de var, sigara da var.
Ki Allah'ın keşi. Alkol.
<laughs> Alkol.
<laughs>
Hı.
Sus bakayım.
Buraya geliyor galiba.
Uzunda. Omen geliyor. Lan girmişsiniz, bomba kursanız ha. Ya sen ciddi olamazsın ya. O hareket ne oğlum?
Ya oğlum bir sus ya.
Bir tane daha var galiba.
Ya bir sus, bir sus. Seni kaldıracağım, geri döneceğim.
Lan ne beni kaldıracaksın oğlum? Kursana bombayı amına koyayım. Bombayı atıp adamlarla fight atıyorsun ya. İnanılmazsın amına koyayım. Sattım bütün roundu bu arada. Oğlum niye öyle bir şey yaptın ya?
Oğlum çünkü takım oynamıyor.
Beni niye kaldıracaksın? Siktir git bombayı kur.
Bak.
Ben cehennemin öbür ucundayım. Öbür ucunda cehennemin öbür ucunda. Nasıl gelip kaldıracağım beni? Girmişsin bombayı yere atıyorsun kanka. İnanılmazsın ya. Lan git kur bombanı, ondan sonra bakarız bir çaresine. Yarraydık sümkürmeye başladı. <laughs>
Reyna low. Ben öldüm.
Elimi kolumu.
Dur geliyorum sana doğru Onur.
Bekliyorum.
Sana can vereceğim, duvara atıp onu kaldıracağım, döneriz.
Tam atmana gerek yok diyecektim ben. Şey yapardım da. Neyse güzel.
Önümüzde, önümüzde buradan dönelim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hayır ölmeyeyim. Allah belanı versin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
yüz sekiz vurdum sağda. Git vur git vur, yüz sekiz vurdum.
Ben de otuz dokuz vurdum.
Çok boktan öldüm ya.
Çok baba öldük ya.
Bombaya oturdum.
Ben başlıyorum o zaman pompalıya. Hadi bakayım. Oyunu aldık bu arada.
elli iki çekiyor galiba.
Bak yanlışlıkla bunu all chat'ten söyleme ha.
<laughs> Ya. <laughs>
Hamamın şurasından ulti atabilirim.
Orospu çocuğu seni, siktir git şimdi.
Helal. Koru beni Onur.
Neredesin? Ben döndüm oğlum.
Can ver can.
Hay ananın.
Onur dön bir yanıma gel.
Ne oldu?
Al bunu. Al bunu. Sen vurdun. Ben gidiyorum. Killjoy.
Hı.
Buradan buradan girelim. Biz arkadan destek verelim.
B'ye gitti çocuk Spike'la. Gel.
Onur Bey şeyde pencerede.
Teleport gelecek teleport.
Var burada.
Sen dönme Onur. Onur dönme kanka.
Onur short var. Ses var Onur. yüz, yüz on üç vurdum.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Üç can.
Nerede öbür pezevenk?
Bilmiyorum.
Ya reload atıyordum ya.
Oy çaldı.
Reload atıyordum ya.
Helal.
Ne güzel dörtte dördümüz vardı be ya.
Ankara.
Hı hı.
Büyük ihtimal B B.
Long.
Oha.
<laughs> Aldım.
Spike yerleştirildi.
doksan dört Reyna.
Bir düşman kaldı.
Tövbe.
Tövbe estağfurullah. Çöz çöz.
Sal yarısında oyunu.
O-
Oğlum biliyorum biliyorum sen bir bir şey deme ya, bir, bir dur be. Motorun soğusun lan azıcık. Senden daha iyi biliyorum oyunu, rahat ol sen.
Boş yapma.
<laughs> Boş mu? Peki.
<laughs>
Lan yaşın küçük, hadi hadi köyüne git hadi.
Aynen aynen.
Onur niye
iki bin bir değil oğlum, iki bin dörtlüyüm ben. Adam gibi konuş.
bin dört.
Evet iki bin dört.
Onur niye hiç sevilmiyorsun?
Amına koydum, git sütünü iç.
Anne sütümü getirsene. Annem evde değilmiş ya, pardon. Oğlum ne salak adamsın ya <laughs> Allah'ım ya.
Boş bilmiyorum.
Sus lan terbiyesiz.
Ne?
yüz kırk iki vurdum.
Sus bakayım bir.
Ama can çekti. Ah be.
Ah be.
Ah.
Anla bir şey değil mi? Bu orospu çocuğu kesin şey yaptı.
Burası.
Direkt long'tan üstüme atlayacak gibi.
Dönüyorum ben.
Mazi bazen mavi mavi bazen mazi mazi mavi mavi. Amına koyayım.
Yaz.
Adamlar Team Rıza Baba.
Bu nasıl bir giriş ya?
Bir tane daha var, bir tane daha var. Oh, you will not kill my...
Oğlum burada Vandal var. Ejder Vandal. Ejder Vandal.
Nerede lan? Koyuyorum körü.
Koy koy koy. Sağda sağda sağda.
Kanka iki varmış sağ.
<laughs>
Ya. Ne yapıyorsun lan?
Helal lan.
Ne yapıyorsun lan?
Yat aşağı. <laughs> Ne yaptım lan ben?
Ne yaptın oğlum harbiden?
Ya. E, ne yapayım, öleyim mi?
Yo ölme, çal çal. Ben olsam ben de çalardım bu arada.
Ne?
Pusmuş şerefsiz ya.
Nerede lan?
Ee, A'nın short'unda.
Aa buradalar.
Sağına dikkat et. Ee, Killjoy. Sol.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Oha! Piklemeyeceğim buradan. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Buradalar, buradalar. Uzun var, uzun var.
<laughs>
Botum var orada.
Ne oluyor?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ee, seksen dört vurdum.
Window değil mi?
Aynen window. Window var, uzun var.
Kızım bir dur.
Sesini kıs istersen.
Sus ya.
Spike yerleştirildi.
Abi bir saniye.
Dikkat dikkat.
Vurdular Onur. Karşı Reis ulti açtı. Arkaladın sanırım birisini.
Yapma ya.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Gözlerini kapatalım.
İyi çaldılar vallahi.
Al ejderi. Çöz çöz.
Dolduruyorum.
Ağlama lan.
Ben sana Killjoy diyorum da ismin ne? Oğlum sanki normalde otuz bir bir çektiriyorum sana ya. Neyine sıkılıyorsun?
Sus bir, sus bir, sus bir.
Bura var. Bura var.
<gasps>
Oo.
Onun avradı yani.
Lan Sage önümdeymiş. What the fuck?
Öldü.
Tipe bak, Odin almış hepsi ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Gene arkaladım. Gene arkaladım. Muhteşemim ya.
Zantoros. Kanka.
Beyza teleporttan dönelim.
Bir düşman kaldı.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Şeyde köşeye pusmuş. Helal. Helal.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.